Ülkenin dört bir yanında kutlanan otuz Ağustos Zafer Bayramı Uşak'ta renkli ve coşkulu bir şekilde kutlandı. Bu yıl yüz birinci yıl dönümüne ulaşan Zafer Bayramı Uşak'ta düzenlenen Fener Alayı yürüyüşü ile renkli görüntülere sahne oldu. Uşak Valisi Turan Ergün ve binlerce vatandaşın katılımıyla Fener Alayı yürüyüşü Atapark'tan on beş Temmuz Şehitler Meydanı'na kadar zafer şarkıları ve sloganlar eşliğinde devam etti. on beş Temmuz Şehitler Meydanı'na ulaşıldığında ise vatandaşlar hep bir ağızdan yüksek sesle İstiklal Marşı'nı okudu ve havai fişek gösterisiyle son buldu.